Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tung Tung Sahur'dan kaçıyoruz. Abi bunun sesini sıfır. Tung Tung Sahur'dan kaçıyoruz. Oyunun bir sesini biraz alalım. Ee, evet, Tung Tung Sahur'dan kaçıyoruz arkadaşlar. Ee, Tung Tung Sahur. Ben hapishaneye neden düştüm diyorsanız hiçbir şey. Gittim yanlarına Tung Tung Sahur'a. Sahura kalkmadığım için beni buraya getirmiş. Ben oruç tutmuyordum ya. Ramazan'da oruç tutun. Ramazan çoktan geçti abi. Çoktan geçti. Anlatıyorum da dinlemiyor. Onun için buradan kaçmak zorundayım. Ee, yani öyle. Uzun zamandır video yapmadığım için özür dilerim arkadaşlar. Öyle işte. Evet. Tung Tung Sahur aç kapıyı lan. Ha, öyle alırsın lan. Hop hop hop. Arkadaşlar bu arada kendime ekip yapmak istiyorum. Ekibi istiyorsanız, yani ekiple videolar istiyorsanız like abone olmayı unutmayın. Kesinlikle. Ee, öyle işte. Başka bir şey demiyorum. Evet. E, like ve abone olmayı unutmayın ve e, öyle. Öyle. Bitti. Ha, evet. Yapalım artık bunu. Elim kay, kaygan olduğu için. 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 Evet. Yaptık bunu. Ve çıkalım hemencik. Bu arada bunu başka eğer tralala tralala'dan kaçmamızı istiyorsanız like atıp abone olun. Tralala tralala o da güçlü. Yani o da iyi. İşte arkadaşlar bu karakterler artık ünlü oldu. Ben de yapayım dedim. Yani yaptım. Yapayım dedim. Bitti. Başka bir açıklaması yok. Bitti. <laughs> Evet yani yapayım dedim ve yaptım. Ee, ve hala Tung Tung Sahur peşimde olduğu için öylesiye kaçmalıyım. Koş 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 koş. Sahur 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 sahur. Tung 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 sahur. Ne oldu lan sahur? Sahur falan dinlemem lan ben. Kaçarım lan bu hapishanenizden. Abi bir dakika. Evet bunu yaptım. Selam Tung Tung Sahur. Evet buradan gidelim hemen. Kapıları açalım. Ha, evet buradaymış. Buradan alalım ve hazır mısınız? Abi. Bunları kazalım. Hemen cik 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 cik. Hop düştük aşağıya. Buradaki parkurları hızlı geçelim. Ha, buradakiler yok oluyor lan. Ağzına tüküreyim be. Yani hızlıca bunları yapalım. Ee, çok zor değil ama kolay da değil. Hop hop. Biz de Tung Tung sahur, sahur olalım mı? <laughs> Tung sahur olalım mı Robux'la? Neyse olmayalım ya da. Hayır ya yanlışlıkla oldu. Tung tung sahur. Sahura kalkmayan. Tung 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 sahur. Dirza ve dir... Devam bilmiyorum. Bir dakika böyle yapayım. Aa, oldu lan. Hiç beklemiyordum olmasını.
Beklediğimden iyi sonuçlandı ya Cat. Evet. Bir dakika. Hop. Anomali ne kal... Ne konuşuyorum lan ben? Arkadaşlar bildiğim anomali karakterleri Cappuccino. Sonra ne olabilir? Cappuccino, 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 Bananina. Cappuccino, e, Tung Tung Sahur, Tralala, Tralala, e, Bombardino, Crocodilo. Yani çok fazla biliyorum. Onun için de kendimi yormuyorum. Evet. Assassino, Assassino. Yani çok biliyorum. Ama bazılarını bilmemek benim hakkımdan gelir. İşte böyle döndük. Lan lan ning ning sahur. Lan tuk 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 sahur. Tung tung sahur. Mung mung sahur. Kaç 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 kaç. Ne oldu lan tung tung sahur? Ne oldu lan tung tung sahur? Sahurdan kaçıyoruz evet. Yani hapishanesine. Arkadaşlar bu arada oyun oynamak isteyenler için Tung Tung Prison oynadı. Tung Tung hapishane. <laughs> Tung Tung hapishane ne lan? Oo yapıyor ablana koyayım. Evet yani evet buradan abanıyoruz. Evet opan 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 opan. Evet yap yapsana kardeş. Evet buradan basıyoruz. Evet bitti. Ah, abi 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 ne olur ne olur benim için. Gel lan gel dedim ya. İyi ki. Gel geliyor mu? Geliyor mu? İşte. Yine anlamını. Evet. Bastık ve gidiyoruz şu an. Oh, gidiyoruz arkadaşlar. Like ve abone olursanız bu serinin devamı gelir. Bombardino Crocodilo'dan kaçacağız. Bitti. Bu kadar. Kaçacağız. <laughs> Niye bu kadar? Aa, Bobrito. Bu Bobrito değil mi? Evet, Bobrito. Bobrito arkadaşlar. Yani bayağı bir şey var. Bunu alacağız şu an sanırım. Gidelim. Aa, bu ne lan? Bu ne lan? Flash olduk. Flash flash. Biz Flash'ız artık. Yeni Flash. <laughs> Flash koşuyor şu an. Flash opendı. Flash opendı. Flash open. Open flash open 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 open. Open open. Evet. Flash çizdi tekte zaten. Ben çok iyi parkur yeteneklerim olduğu için burayı tek tek etmek hakkını kazanıyorum. Ee, neredesin? Nerede nereden bulup bana anlıyorum. Anladım şu an. Böyle bir şey. Bu kapıyı açıyoruz. Bunu basıyoruz. Bir şey olmadı. Evet. Koşuyoruz bununla bir yerde birlikte. Koş, koş, koş yapıyoruz. Sonra bunu buraya bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra böyle atıyoruz. Buradan atlıyoruz ve bu bölümü de rahatlıkla geçiyoruz.
Ee, burası neresi? Buradan aa, böyle koşmamız gerek sanırım. Böyle böyle hoplanıyoruz. Böyle hop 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 diyoruz ve böyle yapıyoruz. Şaka şaka. Evet, bu ne? Ne ki şu an? Okay. Abi gitti bu da. Bunlar elmasla. Elmas ne? Ee, bunlar Robux'la. Evet, Robux. Buradan nasıl koşacağız? Bunu bunu böyle böyle. Bitti. Bitti gitti. <laughs> Ay billahi. Ay balas. Ayda. Ay. Evet, koşuyoruz şu an. Hop diye. Hop diye. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Nazar değdirmeyelim kendimize. Abi, abi ne olur. Abi. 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 Evet. E, satın al yüz seksen işte. Tamam, şaka yaptım. Evet. E, satın almıyordan buradan hoplanıyoruz. Hoplanmak olmuyor ki lan. Ne yapacağız biz buradan? Bakın. Ucundan mı hoplanıyoruz? Hop. Oluyormuş. Oluyormuş. Yalan söylemişim. Hop. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Hop. Abi abi abi. Hop. Evet, yaptık bunu. Bismillah. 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 Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. <laughs> Biz dua <laughs> ne alaka bilmiyorum ama yaptım. Evet arkadaşlar, buradan böyle böyle. Arkadaşlar bu arada like yapıp abone olun. Sizin için hapishaneden kaçışımı bile e, çekiyorum. Videosunu çekiyorum yani. Kamerayı nereden buldum diyorsanız buldum. Karışmayın. Buldum. <laughs> Gelirken cebime koymuştum. Yani başka ne, nasıl bekliyordunuz ki? Evet, yapıyoruz. Git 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 hop. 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 Lan lan lan. Biraz zor bu arada. Hop. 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 <laughs> Olmuyor ya, git. Boş bırakıyorum diyorum. Hop. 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 Evet, evet, hop. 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 <laughs> Hadi ya, git. Niye bu kadar zor lan? Hop. Hop. Böyle bıraksam olur mu? Hop. Olmuyor. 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 Abi burada kaç dakikadır kal bir hop. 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 <laughs> Abi ya, abi sinirleniyorum bak. Bak sinirleniyorum. Hop. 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 Hop diyorum. Hop. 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 Ama. Ağzına. Hop. Abi niye olmuyorsun ha? Çok sinirleniyorum. Ne sinirlenmem biraz kötü. <laughs> Abi. Bu adam kanser adammış be. Ne kanser oyunmuş. Bir saattir çok kolay. <sighs> İlk canına dedim ki bu o kadar kolay ki. Bunu yapmayan adam değilmiş. Demem. Demez miyiz? Bak sakince. En iyisi sensin. Bak bir tane bas. Bas. Bitti. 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 Bas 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 bas. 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 Bitti. Bas. Abi bak niye oluyor? Bak bit bak bas. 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 Bitti. Bas. Bitmedi. Aa. Abi bir, iki, üç. Sizleri seviyorsa bir keçeceğim. Sizler ab ben kesersem abone olun. Al, al. Bak şu an kesersem abone olun. Anlaştık mı? Evet yapıyoruz. Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Yapıyorum, abone olun. Abone olun, abone olun, abone olun diyerek kendimi zorluyorum. Kendimi zor. Yaptım, yaptım abi ya. Ben neye geçmek istesem sizin adını ağzın, sizin adınızı ağzına almalıyım. Buradan ben, lan, lan gidiyoruz. Buradan nasıl? Evet, böyle yapıyoruz. Evet. Düştük, düştük, düştük. Hızlıca, hızlıca böyle yapıyoruz ve indik. Bitti. Bitti. Evet. Ee, yeşil pas. Bombardino Krokodilo. Bombardino Krokodilo. Sağ ol Bombardino. Yemek var. <laughs> Bu senin sonun olacak Bombardino Krokodilo. Yeme lan beni. Yeme, ağzına tükürürüm bak. Tükürürüm bak. Yeşil patron. Ben seni anlamıyorum. Abi yine içimiz sana. Niye gelmiyorsun? Aa, neden gelmiyorsun? Bir ben miyim buna baş eden? Hop. Lan git lan buradan. Aa. Yapmaktan başka bir çaremiz yok diyecektik. Abi git lan buradan. Lan neden ölüyoruz biz hep? Arkadaşlar bu arada on bin Robux'luk çekilişimiz var. Ona da katılmayı unutmayın. Evet. Yani on bin Robux istiyorsanız ona da katılın. Arkadaşlar artık yeter, ben zaten burayı tüketemeyeceğim. Zor bir yer mi? Bu da Robux alıp geçmemizi istiyorsanız like atın. Ve arkadaşlar like abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve bye bye.
Bye bye. Artık bir tane daha size bir şey açıklamak istiyorum. Artık altı günden bir video gelecek. Yani çok uzun bir süre ama yani bu iyi bir şey. Yani benim için. on iki günden bir video gelmesine rağmen on iki günden bir atıyordum normalde. Ee, çünkü arkadaşlar her insan olduğu için benim de normal bir hayatım var. Ee, onun için de arkadaşlar bunu yapmak zorundaydım. Evet, öyle oldu. Sonra ben işte şey yaptım falan filan filan filan. Falan filan filan filan. Evet. Sonra ben şey yaptım. Hmm. Sonra ben e, nasıl onun neydi onun neydi? Sonra ben e, videoları altı günden atma kararı verdim. altı gün olunca merak etmeyin. Direkt videoları atacağım. Ama arkadaşlar yani böyle bir zorundaydım bunu yapmayı. Herkesin normal bir hayatı olduğu için benim de bir normal bir hayatım var. Ee, like abone olursanız e, sizin için e, eğer like'ın biraz... Oo, öldürüyoruz lan bunu. Öldürüyoruz bildiğin. Öldürdük. Öldürdük. Ha, öldürdüm. Evet, devamını izliyorsunuz. Like abone olun. Sizleri çok seviyorum. Ve arkadaşlar altı günden bir inanın ki video gelecek. Bazen iyi, kendimi çok iyi hissettiğimde ya da boş günüm olduğunda videoları atacağım. Fazla videolar atacağım. Hatta altı günden bir olmaz. üç günden falan da atarım bazen. Ya hızlı da böyle düşelim buradan. Bakalım altta ne varmış. Ee, sizi heyecanlandırayım biraz. Sonraki bölümde bunları da yaparız işte. Ee, bunlar hemen ineyim. Düş düş. Oban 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 oban. Ee, şu an inmiyoruz. Neden böyle oluyor ki? Anlamadım. Anlamadım gitti be. Çok hızlı gidiyoruz bu arada. Yani yavaş da gidiyoruz. İşte geldik. Yukarı mı çıkmak var bir de? Evet. Buradan yukarı çıkmayı size sabrınız. Evet, yukarı mı çıkıyoruz? Evet, parkur var yine. Ee, zaten parkur oyunu olduğu için. Oyunun adı da Tung Tung Prison. Evet, yani öyle bir adı var. İsterseniz gidip oynayabilirsiniz. Oynamayabilirsiniz. Yani size kalmış. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Bir dakika. Hop. Bye bye.